İkinci mektup. Bu mektup yine büyük mürşidine yazılmıştır. Terakkilerini ve Allahü Teala'nın ihsanlarını bildirmektedir. Kölelerinizin en aşağısı olan Ahmed'in yüksek makama dilekçesidir. İstihare yapmamızı emir buyuran mektubu Ramazana yakın bir zamanda Mevlana Şah Muhammed getirdi. Ramazan'dan önce kapınızın eşiğini öpmekle şereflenmek için vakt bulamadım. Ramazan'dan sonra bu şerefe kavuşmayı düşünerek seviniyorum. Yüksek teveccühlerinizin bereketi olarak Allahü Teala'dan durmadan birbiri ardı sıra gelen ihsanların hangi birini yazayım? Farisi iki beyt tercümesi. Ben o toprağım ki ilkbahar bulutu lütfeder, verir bereketli yağmuru. Vücudumun her kılı dile gelse de şükredemem nimetlerinin hiçbirine. Böyle halleri bildirmek her ne kadar bir atılganlık ve saygısızlık sanılırsa da nimetlerle sevinmeyi, övünmeyi de göstermektedir. Farisi beyt tercümesi. Beni topraktan kaldıran sultan ise eğer, başım gökten yukarı olsa elbet değer. Sahv ve bekaya kavuşmak Rebiül Ahir ayının sonunda başladı. Bugüne kadar her anda tam bir beka ile şereflendiriyorlar. Önce Şeyh Muhyiddin Arabi kuddise sirruhu hazretlerinin tecelli zati dediği halden sahve, yani uyanıklık, şuur haline getiriyorlar. Sonra sekr haline götürüyorlar. İnerken ve çıkarken şaşılacak bilgiler, duyulmamış marifetler veriyorlar. Her mertebede bu mertebenin bekasına uygun şuhud ile ve ihsanlarla şereflendiriyorlar. Ramazan-ı mübarek ayının altıncı günü beka ile şereflendirdiler. Öyle bir ihsanda bulundular ki nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Gücümün oraya kadar olduğunu anlıyorum. Halime uygun olan kavuşmak burada nasip oldu. Cezbe tarafı şimdi tamam oldu. Cezbe makamına uygun olan seyr-i fillah başladı. Fena makamı ne kadar tamam olursa hasıl olan beka da o kadar yüksek oluyor.
Beka ne kadar yüksek olursa sahv da o kadar çok oluyor. Sahv ne kadar çok olursa İslamiyete uygun bilgiler o kadar çok geliyor. Sahvın tamamı bütünü peygamberler içindir. Aleyhimüssalatu vesselam. O büyüklerin bildirdikleri marifetler de dinleridir. Allahü Teala'nın zatında ve sıfatlarında bildirdikleri iman bilgileridir. Bu bilgilere uymayan marifetler sekrden ileri gelmektedir. Şimdi bu fakirin üzerine yağan marifetlerin çoğu İslamiyetin bildirdiği marifetlerin açıklamasıdır ve onları bildirmektedir. Akl ile, düşünce ile anlaşılan bilgiler şimdi keşf yolu ile ve kendiliğinden hasıl olmaktadır ve topluca kazanılanlar uzun ve açık olarak ele geçmektedir. Farisi beyt tercümesi. Daha söylersem eğer çok uzun sürer. Korkarım utanmazlığa kadar gider. Farisi mısra tercümesi. Köle haddini bilmelidir.